Ne hissediyorsun?
Endişe. Bunca kötülükle dolu bir dünyayla bir bebek nasıl baş eder? Üstelik her şeyle bana muhtaçken. O kadar savunmasız olması korkutuyor beni.
Ben yanındayım Ayşegül.
İşte o daha çok korkutuyor ya.
Ha işte şimdi haksızlık ediyorsun bana.
Oh, ne olur artık her şey son bulsun.
Bulacak. Sana söz veriyorum, bulacak. Ayşegül, şu karnındaki bebek yalnızca bir bebek değil. Yeni bir yaşam. Sana, bana, herkese. Düşünsene. Sen bu dünyaya yeni bir yaşam vereceksin. Yeni bir hayat. Çok acayip ya.
Mutlu mu olacağız yani?
Ya mutluluktan aklını çıldıracaksın. O kadar diyorum sana. Söz veriyorum bak ya. Erkek olursa Mesut Bahtiyar, kız olursa Mesude, Saadet koyarız. O kadar yani.
Taş plaktan günümüze diyorsun.
Bebek olunca beni ikinci plana atmayacaksın değil mi?
Yani ben de kilo alacağım. Çirkin bulmayacaksın değil mi beni?
Ah be Ayşegül, benim seni çirkin bulmam için önce iki gözümü kaybedip üstüne felç olup sonra da bilincimi kaybetmem lazım.
Neyse ki şu Adil Topal konusu kapandı. Bu sefer başaracağız gibi.
Alo.
Süren daralıyor. Beni yapmak istemediğim şeylere zorluyorsun.
Ya ben de sana ulaşsam diyordum. Bir haberim var sana.
Söyle.
Adresin lazım bana.
Adresim mi?
Ayşegül'le evleniyoruz da davetiye için.
<laughs> Ya korkmak ayıp değil. Kimse benden korktun diye kınamaz seni.
Senden korkmuyorum.
Hata yapıyorsun. Ben o kızın karnından o bebeği söküp çöpe attığımda da böyle konuşabilecek misin? Merak ediyorum.
Bana bak. Eğer Ayşegül'e dokunursan, dokunmayı bırak fotoğrafına bile bakarsan seni öldürürüm. Anladın mı? Sonucu ne olursa olsun yemin ediyorum yaparım bunu.
Sen bana bir ara uğra.
Sana birini nasıl tehdit etmen gerektiğini öğreteyim.
Olur. Ben de sana nasıl can verildiğini öğretirim.
Kim bu saatte?
Hiç iş güç işte. Önemli bir şey değil.
Uyuyalım mı? Hı? Hı?
Sen uyu. Ben sabaha kadar seni izlerim.
Oğlum sen hala yatmadın mı? Ne yapıyorsun bunlarla?
Çantamı hazırlıyorum. Yarın babamla kalacağım da.
Oğlum babanın işi başından aşkındır şimdi. Baksana bebek de bekliyorlarmış. Artık seninle uğraşamaz.
O ne demek ya?
Bak şimdi Ayşegül ablan hamile ya. Sana kardeş geliyor. Yani artık sen ikinci çocuksun.
Olmaz öyle şey ya. Ben ikinci çocuk değilim, birinci çocuğum ben.
Görürsün. Artık baban varsa yoksa kardeşinle ilgilenecek. Sen de onları çok rahatsız etme, tamam mı?
Gerçekten mi?
Hadi. Boşalt bunları, yat, tamam mı? İyi uykular.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.